Gönlümdeki Deli, Sadık ATAY. Yıllar yılı uslanmadı. Bilmiyorum neyi arar. Gönül diyorlar adına, şu göğsümde bir deli var. At diyorlar, atamam ki. Sat diyorlar, satamam ki. Tut diyorlar, tutamam ki. Şu göğsümde bir deli var. Kış ortası gül istiyor, dağdan öte yol istiyor. Her çiçekten bal istiyor. Şu göğsümde bir deli var. Hiç durdurak tanımıyor. Ne haldeyim anlamıyor. Artık, artık beni dinlemiyor. Şu göğsümde bir deli var. At diyorlar, atamam ki. Sat diyorlar, satamam ki. Tut diyorlar, tutamam ki. Şu göğsümde bir deli var.